Bu hadis de Buhari'den ve Müslim'den. Buhari'de bin dört yüz kırk beşinci hadis, Müslim'de bin sekizinci hadis-i şerif. Efendimiz <clears throat> sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, her Müslümanın bir sadaka vermesi gerek. Demişler ki ya Resulallah, bulamazsa sadaka verecek bir şey. Buyurmuş ki çareye bakalım şimdi. Çalışır, el işiyle çalışır. Hem kendine faydası olur, hem sadaka verecek bir şey kazanmış olur buyuruyor. Demek ki sadaka veremeyecek durumda isen acil iş üret. beş, sekiz, sekiz, dokuz çalış sen. Madem öyle, sekizden on yediye kadar sekiz saat çalışıyorsun, dört saat daha çalış. Demek ki birinci gösterdiği çare fazla çalış. Çift mesai yap. Demişler ki ya Resulallah, e iş bulamadı diyelim. Çünkü sadaka ver buyurdunuz, para yok dedi. E iş bulsun çalışsın dediniz, iş bulamadı dediler. Buyurmuş ki sıkışmış birisine yardım etsin, o onun sadakası olur. Birisi evinin eşyasını taşıyamıyor. Birisi evini tamir ediyor. Tarlada ihtiyacı olan birisi var. Bir şey yani, bir, bir insana yardım. Her neyse yardım. O da yoksa ya Resulallah, adamın mesela sağlığı yerinde değil. Buyurmuş ki o zaman iyi sözler konuşsun ve kimseye zarar vermesin, bari böyle bir sadakası olsun. Şimdi para ver, sadakan olsundan indik, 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 kimseye bir zarar verme, senin sadakan da odur noktasına geldik. Ama ne anladık? Sadaka Allah için gönülden yapılan iyilik demektir. Allah için gönülden yapılan iyiliğe farz değil, vacip değil, sadaka diyoruz. Bu dünyada ağzı söz yapabilen, gözü görebilen, eli kalem tutabilen hiçbir Müslümanın sadaka veremeyecek diye bir şeyi yoktur. E doksan yaşında ihtiyar kime ne sadakası olsun? Kimseye zararı olmasın. Ne büyük sadaka bu. Gelinlerine eziyet etmesin, daha büyük sadaka mı olacak bundan? İşe yaramaz Müslüman yoktur. İşe yaramaz, bir şey beceremez, sadaka veremez zannımız şeytandan kaynaklanıyor. Öyle inandırıyor bizi. Çocuklarımızın öyle olduğuna inandırıyor bizi. Eşlerimizin öyle olduğuna inandırıyor bizi. E senin peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem öyle demiyor. Para ver diyor. Yok, git çalış diyor. Çalışamıyorum diyor. Bir insana yardım et diyor. Eşine yardım et. Hanımına yardım et. Kocana yardım et. Çocuğuna ödev hariç yardım et. Ödevini yapma çocuğun. O onun aleyhinde bir iş. Yardım et. E onu da yapamıyorum. Namaza gidin de çocuklara. Emri bil maruf yap.
Onu da yapamıyorum. İnsanlara zarar verme, sus, sus. Sustuysan sen de kazandın. Demek ki bizim dönüp kendimize bakarken bize Allah boş kovan yarattı dersek Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ters düşmüş oluruz. Çocuklarımıza bu şekilde bakarsak hiçbir işe yaramıyor. Bu çocuktan insanlığa hayır gelmez. Senin yüzünden gelmez diyecek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sana o zaman. İnsanlar bitti tükendi diyenin kendisi bitti buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle yok. Eşimin, babamın, annemin, akrabalarımın, arkadaşlarımın, yani herkesin yapabileceği bir şey muhakkak vardır. Bu bir ufuk meselesidir. Hayata bakış meselesidir. Kendimiz hayata böyle bakıyoruz. Çocuklarımıza karşı böyle bakıyoruz. Onların da hayata sürekli bir iş yapabilecekleri mesajı vererek böyle bakmalarını sağlıyoruz. Tabii bu neyi gerektiriyor? Evvela şunu gerektiriyor. Çocuğu senin istediğin okul ve mesleğe göre değil, Allah'ın onu yarattığı kabiliyete göre yetiştireceksin. Ki çocuk tabii bir şekilde böyle düşünsün.